Ben Emir Fatih Sakman, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Elektrik Elektronik Mühendisliğinden bu yaz itibariyle mezun oldum. 2025 yılında T3 Vakfı Yükselen Yıldız bursiyeriydim. Baykar'da yapay zeka ve proje yönetimi üzerine stajlarımı tamamladım ve stajlarımda hava araçlarının genel proje planlanması, takvim süreçleri üzerine çalıştım. Teknofest İstanbul'a ziyaretçi olarak katıldığım sırada alandaki çalışmalar ve gönüllü bursiyerlerin heyecanı bana da geçmişti ve T3 Vakfı standına uğradım. T3 Vakfı standında oradaki bursiyerlerin yaptığı çalışmalar ve vakfı tanıtıcı faaliyetleri sonucunda KYS üzerinden burs programına başvuruda bulundum. Ve o yıl 135 bin başvuru arasında son 100'e kalarak Yükselen Yıldız bursiyerliğine seçildim. T3 Vakfı burs programı yalnızca maddi anlamdan bir destek sağlamıyor size. Eş zamanlı olarak farklı işlerde çalışıyorsunuz ve bu da multidisipliner bir bakış açısı katıyor. Teknofest'te sahada operasyonel süreçlerde yer alabiliyorsunuz ve vakıf burada size çok büyük bir ortam sağlıyor. İstediğiniz fikri burada dile getirebiliyorsunuz. Fikirlerinize önem ve kıymet veriliyor. Fikirleriniz bir projeye, bir girişime dönüşüyor. Teknik gezilere gidiyoruz. Buradaki teknik gezilerde belki de ileride çalışmak istediğimiz kurumu öğrenciyken ziyaret etmiş oluyoruz. Vakfın yine mütevelli, yönetim kurulu ya da paydaşı olduğu kurumlardaki network ağı sayesinde de belki dışarıda daha zor bir şekilde karşılaşabileceğiniz insanlarla vakıf aracılığıyla gittiğinizde onlar sizin sorunlarınızı dinliyor ya da sorularınıza yanıt veriyor. Bu da çok değerli bir olgu. Sonraki dönem için burs programına başvuracak olan arkadaşlar bence kesinlikle 20 Ekim'i beklemesinler. NSosyal'e kendilerini ne derece rahat hissediyorlarsa yazılı, sözlü ya da videolu bir şekilde kurgularını hazırlayıp çekebilirler. Bence biraz zaman ayırıp neyi nasıl ifade edebilirimi düşünmeleri lazım. Yani belki kendinizi güzel bir şekilde ifade edebildiğiniz dili ve ortamı bulduğunuz zaman ya da kendi background hikayenizi anlattığınızda bu vakıf başvurusunda daha önemli bir yere taşıyor. Bir adım önde başlamış olabiliyorsunuz. Aslında burs öncesinde kimlerle birlikte çalışacağımız bize söylenmişti. Hangi koordinatörlükte yer aldığımız, çalışacağımız arkadaşlarla bir grubumuz oluşmuştu. Biz de ilk burs heyecanıyla birlikte akşam bir organizasyon düzenleyip hem ilk tanışma yemeği gibi hem de bursiyer arkadaşlarımızla ilk etkinliğimiz gibi bir etkinlik düzenlemiştik. Onlarla tanıştık ve güzel bir akşam yemeği yedik. Hem çok keyifli bir organizasyon, ilk tanışma etkinliği oldu hem de burs paramı güzel bir şekilde aslında harcamış oldum.